Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine sizlerle hem Instagram hesabımıza hem de Discord sunucumuz üzerinden gelen bu ilginç gizemler, detaylar neler onlara bakacağız. Sizlerin de elinizde olan böyle abi bunu bakar mısın diye göstermek istediğiniz detaylar varsa hem Instagram hesabımız üzerinden hem de Discord sunucumuz, özellikle Discord sunucumuzdaki detaylar ve gizemler bölümüne atın arkadaşlar. Biz oraya her gün sizlerle beraber inceleyip bu şekilde önemli veya ilginç bulduğumuz durumlar varsa tartışıyoruz ve şimdi çok fazla sözü uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bakalım arkadaşlarımızdan gelen ilginç detaylar nelermiş, hep birlikte görelim. İlk detayımız Discord sunucumuz üzerinden Gizemci abi tarafından gönderilmiş. Buraya baktığımız zaman Brawl Stars resmi hesabı Güç Ligi geldiği zaman Güç Ligi ile alakalı bazı e, sorunları düzeltmek için bu şekilde bir paylaşım yapıyor ve bu paylaşımı şu şekilde yana kaydırıp baktığımız zaman arkadaşlarımız diyor ki abi diyor burada bir yangın söndürme tüpü var diyor. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama bu da muhtemelen ateş püskürttüğünü düşünüyorum ki öyle aklımda kalan bir tane cihaz da var arkadaşlar. Abi bunların görülmesi acaba bir e, su karakteri, yani mesela ateş karakteri var Amber, bir su karakterinin gelebileceğini işaret mi? Şahsen buraya baktığımız zaman bana göre tek başına bir şey olmayabilir. Yani bu tarz e, fotoğraflar, her fotoğraf tabii ki bizim dikkatimizi çekiyor ama e, buradan bir şeye e, yormak, yani bir detay çıkartmak ne kadar doğru bilmiyoruz. Tabii ki buradaki şu civatalar bize direkt e, V K B R L yayınında, işte Pam'in kolyesinde de yer alan, Nani'nin kolunda da yer alan ve aslında bu e, New Mama, yani Pam'in remodel geldiği fotoğrafta da yine buradaki bu civata emojilerinin verilmesi, oradan direkt V K B R L yayınlarına yönlendirilmemiz aklımıza tabii onu getiriyor ama buradaki ateş detayı, onun dışında yanındaki artık bu e, muhtemelen yangın tüpü müdür nedir onu da bilmiyorum ama bir detay çıkartmak için ne kadar doğru. Ama şuraya baktığımız zaman arkadaşlar yine burada bir yangın tüpünü görebiliyoruz. Yani burada da e, yine Gale'ın, Fındık Kıran Gale'ın ön planda olduğu bu yangın tüpünü görebiliyoruz. Ve onun dışında buradaki keep out, yani bu keep out durumunu zaten daha öncelerden de görmüştük ki e, Pam'in hurda mekanına baktığımız zaman da bu keep out'u görmemiz mümkün. Ama şu an için o keep out'u da geçeceğim ama o keep out'a geçmeden önce önemli olan bizim için işte buradaki yangın tüpü. Özellikle Amber'ın geldiği animasyonda da bunu görmüştük ama biz bunu daha önce Piper animasyonunda da görmüştük. Aynı şekilde Piper animasyonuna geçmeden önce Amber'ın, yani Amber'ın ilk nerflendiği zaman paylaşılan bu fotoğrafta da yanında hemen bir yangın tüpünü, yangın söndürücü tüpü görmemiz mümkün arkadaşlar. Yani bu artık Amber'la özdeşleşmiş bir durumda. Hatta Amber'a bir nerf şeklinde konuşulduğunda da onun oraya koyulması, hani e, yangın tüpü, Amber'a nerf, oradan oraya bir bağlantı, güzel de ince de bir düşünce olmuş aslında. Ama Piper'ın animasyonuna baktığımız zaman yine şurada baharatlıklarda yine böyle bir ateş, acılı anlamına mı geliyor nedir bilmiyorum ama Amber oyunda yoktu arkadaşlar bu zamanlar. Ama tabii ki bu kadar baharatın arasında da dikkatimizi çeken şeyin o olmadığını da söylemek istiyorum. İşte burada muhtemelen bu e, Colt'un Bu hızlı dolum muydu arkadaşlar? Yani birden mermilerini doldurdu aksesuar mıydı? Yanlışım varsa kusura bakmayın, düzeltin beni lütfen. Ama buradaki yani o Amber'dan giderken aklımıza tabii ki bu da geliyor. Yani işte direkt olarak baktığımız zaman burada yine hemen o rafın altında da yine arka tarafta bu şekilde böyle e, yine az önceki gibi işaret, ateş işaretine benzer bir işareti görebiliyorduk. Yalnız hazır madem bu fotoğrafa gelmişken bana göre bu fotoğrafta ilginç olan bir nokta vardı arkadaşlar. Yani ilk gördüğümüz zaman, daha Piper animasyonu ilk geldiği zaman bu fotoğrafta ilk gördüğümüz şey açıkçası ilk başta böyle dikkatimizi çekmiyordu ama fotoğrafa odaklandığımız zaman birden o ayrıntıyı görünce de insanlar doğal olarak siz gibi biz de böyle bir gerildik, korktuk. Çünkü bariz bir şekilde orada bir gözün bize baktığını görüyorduk. Yani bu çizim hatası olabilir mi derseniz bence çizim hatası olacak bir şey değil bu. Yani oradan bariz bir şekilde birisinin bize baktığını görebiliyoruz arkadaşlar. Ama kimin olduğunu bilmiyoruz. Hatta o zamandan beri de söylemiştik ya, buraya baktığımız zaman oradan gelen o gözün acaba yeni gelecek karakterlerden birine işaret olabilir mi diye düşünürken de yani yeni gelen bu animasyondan sonra gelen yeni karakterlere baktığımız zaman hiçbirisinin de benzemediğini görüyoruz arkadaşlar. Yani burada bir hayvan gözü, bu bir hayvanın gözüne ait. Yani bir kedi gözü olabilir mi? Yani köpek gözü, şimdi Albay Ruffs dersek Albay Ruffs'ın gözü de böyle değil. Yani bilmiyorum artık ne işaret olabilir ama bu konudaki e, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bir de şunu söyleyeyim, bakın Brawl Stars o kadar ince detaylar veriyor ki bakın yanında hemen bir tane tuzluk var. Birinde üç tane delik, birisinde bir tane delik. Yani ayın otuz birine işaret olduğunu da yine o zamanlar bu fotoğraftan anlamıştık. Yani arkada ne kadar ince düşünen sanatçıların olduğunu anlamamız aslında buradan da mümkün arkadaşlar. Buradaki diğer detayımız ise M H E isimli arkadaşımızdan yine Discord sunucumuz üzerinden geldi. Arkadaşımız demiş ki abi normal kostümlerde satın alma onayı yazıyor ama diğer kostümler yani Nekobi'lere baktığımız zaman teklif yazıyor demiş. Evet, Nekobi ko- kostümümüzde teklif yazıyor. Şimdi hemen oyuna girip buna bir bakalım. Gerçekten oyunda da bu şekilde mi? Altın Nekobi'yi bilmiyorum. Altın Nekobi'yi ben aldığım için onu muhtemelen göremeyeceğim ama şurada önemli olan konu, bir arkadaşımız da burada şuna dikkat etmiş. Yani abi burada Gold Nekobi, altın Nekobi, yani normal Nekobi'lerde böyle arı ve kedi emojileri var. Acaba bu kedi emojisi Brawl Talk'ta bahsedilen kediye işaret ediyor olabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Alakasının bile olduğunu düşünmüyorum. Neden? Zaten Nekobi bir kedi arkadaşlar. Yani Maneki Neko diye Japonların inanışlarına göre bereket getiren, bulunduğu yere bereket ve zenginlik getiren bir e, kedi olarak anlaşılıyor. Orada o şekilde kabul ediliyor. O sebeple buradaki kedinin oraya gönderme yapacağı çok çok ihtimal vermiyorum ki zannetmiyorum. Yani zaten bakarsanız burada Neko zaten bir kedi yani. Evet arkadaşlar, şu an oyunuma girdim. Evet, şu an mesela Shiba Nita'ya bakalım. Kostüm teklifi yazıyor. Evet, kostüm teklifi. Mesela Shiba Nita'da da teklif yazıyor. Spike'a bakalım, yine kostüm teklifi yazıyor.
Nekobi'ye baktığımız zaman Nekobi teklifi, yani kostüm teklifi değil de Nekobi teklifi yazıyor. Bir de emojiler var. Bakın diğerinde emojiler yok. Ama bu kostümün özelliği de olabilir arkadaşlar. Hemen şuradan bakıyorum. Evet, burada satın alma onayı. Yani e, normal rotasyon kostümleri desem bunlar da normal rotasyon kostümleri ama e, buraya bakıyorum yine satın alma onayı. Sen diye bakıyorum satın alma onayı. Mesela Zebani Boy yine satın alma onayı. Bilmiyorum. Şahsen e, bu konu, yani bu kostüme özel bir şey de olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten cıvıl cıvıl, çok renkli ve çok da güzel bir kostümümüz. Hatta şuradan kendim ben bir gidiyorum abi. Gold Nekobi'ye bir bakayım. Altın Nekobi'yi de, yani evet şu an altın Nekobi'de de bir şey görünmüyor. Normal. Hani böyle renkli bir e, kostüme daha da renkli emojilerle beraber daha canlı, görsel açıdan daha güzel bir hava getirmek istemiş olabilirler. Bence de güzel olmuş. Bir arkadaşımız da yine demiş ki abi burada şu şekilde yatırımcı abinin önünde bir tane silah gibi bir şey var. Şu ucu boru gibi, bu ne olabilir diye. Yani bir taburenin üzerindeki bir silah. Bu zaten Star Park ilk geldiği zaman bundan aylar önce buradaki bütün gizemleri, detayları sizlerle beraber çok detaylıca incelemiştik arkadaşlar. Ben bu boru gibi bir şey artık silah mıdır, boru mudur nedir bilmiyorum, bana hak verir misiniz ama ben bunu ilk gördüğüm zaman arkadaşlar bu Jesse'nin daha ilk e, tareti vardı ya, o köpek şeklinde almadan önceki taretine benzetmiştim. Yani şahsen ben benzettim. Bilmiyorum onunla alakalı mıdır değil midir ama yani şu an için ne olduğu bilinmeyen şeylerden birisi de aslında bu. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam Star Park bir sitesinde de bunun fotoğrafı yer almıyor. Normal şartlarda burada yazan örneğin şu arkadaki bu robotun bile, yani şuradaki gözü görünen robotun yanındaki işte önündeki roketin bile resminin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ve işte dediğim gibi bunun bir fotoğrafı yok. Yani ama ne olursa olsun bence daha hala burada çözmemizi bekleyen, çözülmeyi bekleyen gizemler olabilir diye düşünüyorum. Bir arkadaşımız da burada yatırımcı abinin geçtiği yere bakarsanız oradaki bir e, bayanın önündeki cihazı sormuş. Abi bu V K B R L olabilir mi diye. Şimdi biz bunun videosunu yaptık. Yani gerçekten uzun süredir takip eden arkadaşlarımız bilirler. Bu cihazın adının ne olduğunu, ne işe yaradığını hep birlikte sizlerle e, görmüştük arkadaşlar. Hatta bir arkadaşımız demiş ki abi bence bu kesin V K B R L, buradaki kadın da this is normal diyen kadın. Yani arkadaşımızın düşünce tarzı güzel ama bu makinenin V K B R L olmadığını, yani bu kadar açıkta durabileceğini, en azından V K B R L'nin daha korunaklı bir yerde olduğunu düşünüyorum ben. Bu cihazımızın adı osiloskop arkadaşlar. İşaretin dalga şeklinin, frekansının ve genliğinin aynı anda belirlenebilmesini sağlıyor. Hatta işte bu kadının önünde duran cihazda bu arkadaşlar dediğim gibi bir e, işaretin dalga şeklinin, frekansının ve genliğinin aynı anda belirlenebilmesini sağlıyor. Dalga şeklini grafik olarak ekranda gösteriyor. Gördüğünüz gibi ekran grafiğimizde böyle burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yatay eksen, dikey eksen şeklinde oradan artık nerede kullanılıyor, kullanılma alanları neler, o konuda tam bir fikrim yok. Gelelim Gale'in ön planda olduğu fotoğrafta Keep Out. Artık Uzak durumu, dışarıda durumu, dışarıda tutmak gibi bir anlama gelen bu Keep Out yazısını yine biz Edgar'ın geldiği fotoğrafta ve Pam'in hurda mekanında oyun haritalarımızda da görmüştük arkadaşlar. Edgar'ın bu fotoğrafında Edgar'ın dolabı şeklinde gösterilen bu fotoğrafta arka tarafta bu Spike'ın, Sprout'un, sekiz bit'in ve El Primo'nun yüzlerinin olduğu yerde burada gördüğünüz gibi Colette'in dolabı olduğunu düşündüğümüz, hatta kilide de bakarsak Colette'e ait olduğunu düşündüğümüz yerde de yine keep out, uzak dur, dışarıda dur, yani yaklaşma gibi bir anlamları da var herhalde. O sebeple bu keep out yazısını çok fazla görmemiz, yani e, az önceki fotoğrafta keep out yani e, bateri çaldığı yerde, Gale'ın bateri çaldığı yerde, Edgar'ın bu fotoğrafında ve yine oyunumuzdaki Pam'in hurda mekanı haritalarında işte şuradaki alt tarafta keep out, yani bu keep out dışarıda kal, içeri gelme gibi bir mesaj veriyor olabilir mi? Veriyorsa da ilerleyen zamanlarda ne mesaj verdiğini illaki çözeriz diye düşünüyorum. Onun dışında en son olarak bir arkadaşımız da bu bunun detayını sanki ben de dikkatimi çekti bu durum arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman normalde bu Star Park'ın e, logosunun olduğu yerde Star Park yoktu demiş. Sanki bana göre de yoktu gibi geliyor arkadaşlar. Yani bu sezonla beraber e, gördük ama bu sezondan önceki sezon var mıydı yok muydu tam hatırlamıyorum. Eski videolara bakarsak zaten biz burayı yine bayağı bir incelemiştik. Detaylara baktık var mı önemli bir şey diye. Ama sanki benim hatırladığım kadarıyla da buradaki Star Park'ın e, bu amblem, bu logosu yoktu. Peki Star Park'ın logosunun Pam'in hurda mekanına gelmesi eğer yoksa da ki geldiyse sonradan ne anlama geliyor olabilir? Yani e, biliyorsunuz ki mesela burada Daryl'ın gemisinin ahtapotu vardı ya, mesela bu korsan temasında gördüğümüz zaman gemi böyle yan yatıyordu falan, oyun modumuz vardı. Hediye alanıydı yanılmıyorsam. Orada bunu görmüştük. Bir daha gelmedi oyuna. Acaba Star Park'ta bir kenara mı atılıyor yoksa o da bir hurdaya mı dönüşüyor gibilerinden düşünülüyor olabilir mi? Yani bilmiyorum. Burası sonuçta Pam'in hurda mekanı ama bir tane logonun da buraya gelmesi ama Brawl Stars gibi gizemli bir oyunun da burada bunu görmemiz gerçekten kafaları karıştırıyor olabilir. Ama Dani'nin de bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Star Park'la alakalı gizemler, detaylar hala gelebilir mi? Yani Star Park gibi bir kısa video gelebilir mi? Güncellemelerde görebilir miyiz diye arkadaşlarımız sorduğunda Dani şu cevabı vermişti. Aslında her güncelleme Star Park'la ilgili. Son olarak arkadaşlar bu fotoğrafta iki tane detay var. Benim dikkatimi çekmişti. Yani daha sezonumuz gelmeden de dikkatimi çekmişti. Birincisi şuradaki kart. Bu kart biliyorsunuz arkadaşlar bu e, yeni güncellememiz geldiği zaman orada Colt ve Amber kart oynarken hemen arkadan giren Edgar ve Tara'nın da oyuna girdiği zaman, yani oyuna katıldığı, kart oyununa katıldığı zaman masaya koyduğu kartla aynı ve buradaki bıçak kime ait kesinlikle daha şu an e, oyunda olduğunu ben düşünmüyorum arkadaşlar. Yani en azından oyunda ait olan bir savaşçımız yok diye düşünüyorum. Aynı şekilde işte o Tara'nın geldiği kartı koyduğu yerde işte aynı şekilde burada da gördüğünüz gibi iki kart anlamı var. Yani bu kartın ne anlama geldiği konusunda hiçbir fikrimiz yok.
Eğer bir detayı veya gizemi varsa illaki ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz ama işte az önceki bıçağı da yine burada görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta ben demiştim ki bu biliyorsunuz ki Brawl Talk'umuzun tanıtan, yani Brawl Talk'umuz yarın şeklinde gösterilen bir fotoğraftı. Buradaki bıçağı görünce yeni gelen karakterlerimizden birisinin bıçağı olabilir diye düşünmüştüm ama yeni gelen karakterlerimizde yani böyle bir bıçak yok. Hatta oyunda bile yok. Hatta arkadaşlarımız demişlerdi ki Crow'un bıçağı olabilir mi ama Crow'un bıçağının ucu bu şekilde tutulabilecek yeri yok arkadaşlar. Ucunda yuvarlak, böyle yuvarlak bir bölüm var. Crow'un parmaklarının girdiği bir yer var. Yani Crow'un bıçağının olmadığına eminim, öyle diyebilirim ama bu bıçağın gizemi de ilerleyen zamanlarda gerçekten ortaya çıkabilir. Yeni gelecek savaşlardan birine ait olabilir mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videomuzun daha sonuna gelmiş durumdayız. Bu tarz videoların devamı konusunda bana destek olmak adına alttan hem bir like atıp hem de kanala abone olarak büyük bir destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.